Herkes hoş geldi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Şimdi hepiniz öncelikle geldiğiniz için hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz ve hepinize teşekkür ediyorum. Bu ufak küçük bir bilgilendirme yayını olacak. Konu hakkında bilenler var. Bazılarınız biliyor, bazılarınız bilmiyorlar. Biz konuya gireceğim direkt. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum bu arada Eyüp on üçüncü ayını kutlamış. Kardeşim eyvallah. Kesene bereket. İyi ki varsın. Canımsın. Seni seviyorum biliyorsun. Arkadaşlar ee, konuya gireceğim direkt. Şöyle de ekran görüntüsünü hemen vereyim. Biz geçenlerde, daha doğrusu ben şöyle bir işe girişmiştim. Biliyorsunuz zaten bunu. Bilmeyenler için de söyleyeyim bunun ne olduğunu. Arkadaşlar biz e, Five Dates oyunundaki, şöyle Steam'den göstereyim onu da. Ee, durun bakalım. Nerede o? Yenileyim şuradan sayfayı. Kütüphane, ana sayfa. Bir şeyleri kanıtlamak için değil, yanlış anlaşılma olmasın. Bu tamamen ee, hani sizin karşınızda kötü ya da işte e, şeysiz, neydi onun ismi, kim bu, hani e, yalan söyledi etti gibisinden beni biliyorsunuz zaten, tanıyanlarınız bilenleriniz biliyor. Kötü tanı kötü olmamak için ya da herhangi bir şekilde sizin karşınızda e, yalancı konumuna düşmemek için yapıyorum bunu. Beni tanıyanlar bilenleriniz var ve biliyorsunuz da. Arkadaşlar biz e, velhasıl kelam işin şeyine gelelim. Biz arkadaşlar Five Dates oyununu hepiniz biliyorsunuz. Five Dates oyunundaki Saffron, ekranda görmüş olduğunuz bu hanımefendiyle biz Instagram üzerinden görüştük. Normalde bugün saat onda, yani şu saatlerde biz Saffron'la şu anda burada bir e, podcast yayını yapacaktık. Kendisiyle konuşacaktık görüntülü ve kameralı bir şekilde. Ancak kendisi ilk başta olur deyip sonrasında hayır dedi. Şimdi ben size bu görüntüleri de göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bu onun Instagram'ı. Şimdi arkadaşlar, İngilizcesi olan arkadaşları zaten görebiliyorlar, okuyorlar. İngilizcesi olmayan arkadaşlar için de ben bunları tercüme edeceğim. Sıkıntı yok. Ülkemizde bu oyun fazlasıyla bir zaman, bir dönem popülerdi biliyorsunuz. Five Dates oyununu. Bütün yayıncılar oynadı. Biz de oynadık. Burada her zaman size en iyi şekilde, en iyiyi ve e, yapabildiğimin en iyisi, en iyi demeyeyim de ben yapabildiğimin en iyisini her zaman yapmaya çalışıyorum. Bu konuda biliyorsunuz.
Bu durumu ya da bunu. Ve biz bu hanımefendiyle konuştuğumuzda Instagram üzerinden tamam olur gibisinden bir yanıt aldık. Daha doğrusu ben yanıt aldım. Söylediğim şey şuydu. Ya böyle böyle bir, ben yayın yapıyorum. Dedim ki rica etsem benim yayına gelebilir misin? Benim yayında bunu hani oyunla alakalı, oyun dünyasıyla alakalı konuşalım, sohbet edelim. Hem oyunla alakalı olsun bu sohbet. Hem de ufak bir podcast tarzı, ufak bir talk show tarzında bir yayın yapalım istiyorum. Olur mu dedim. Onun da kendisi bana cevabı olur tabii ki, seve seve, sıkıntı yok dedi. Nasıl olur dedi, nasıl yaparız dedi. Ben de dedim ki Discord'un eğer varsa Discord üzerinden bunu yapabiliriz. Yani Instagram'dan o dedi ilk başta. Fotoğraf falan attı işte ilk başta. Hani o fotoğraf fotoğrafını attı. Normal anlık bir fotoğraf gönderdi. Göreceksiniz zaten birazdan da. Ben dedim ki Instagram üzerinden bunu yapamayız. Yani bunu Discord üzerinden yapalım. Sen Discord'unu indir, Discord uygulamasını biliyor musun dedim. Evet biliyorum dedi. İşte şey yapalım. Neydi onun ismi? Discord'u indir, bizim sunucumuza gel. Ben de dedim onu ayarlamasını yapacağız. Okey miyiz dedim. Okey dedi. Arkadaşlar dün biz test, hani en azından bir kamera açıp test edip ona göre onunla konuşmak için dün biz konuştuk. Ben ona mesaj attım. Dedim ki hazır mısın? Okey misin? Hani indirdin mi Discord'u falan. Hatta bana ilk başta Discord'u indirdim. Aradan bir gün geçtikten sonra da ben hala hesap açmadım. Hesap açacağım dedi. En son dün konuştuğumuzda da bu şahsiyet, bu arkadaş bana dediği şey şu. İşte ben şey yapamıyorum. Ekibimle konuştum. Ajans ya da ekiple, ajansla konuştum. E gelemiyor. Dedim ki tamam gelemiyor olabilirsin ama dedim bunu bir gün kala niye söylüyorsun? Dedim. Sonuçta dedim benim de bir belli bir başlı bir takipçim var. Belli bir takipçi ve izleyicim var. Ben sonuçta bu insanlara yalan söylemiş olacağım dedim. Hani bu ya, bu bir yalan, hani ben yalancı konumuna düşüyorum dedim. Ne yapacağım şimdi ben dedim. O da bana benim bu söylediklerimi, yazdıklarımızı gösterebilirsin. Sıkıntı yok dedi. Ve bu sebepten ötürü de ben de hiç akışı bozmadan birkaç arkadaşımıza, birkaç yayıncı arkadaşıma bundan bahsettim. Bunlardan birisi Davut, bir tanesi Doğancan, bir tanesi Buğra arkadaşımız. Bu arkadaşların yayınlarında bu fotoğraflar, hani bu fotoğraftan kastım da şu, şu fotoğrafı gösterdim. Bu fotoğrafta da görüyorsunuz zaten. Ben böyle bir afiş hazırlamıştım. İşte büyük buluşma tarzında. Böyle sanki bir, ne derler ona, böyle bir konuşma. Üzülecek ya da şey yapılacak bir yanı yok. Ben sadece burada kendim size karşı bir sorumluluk hissettiğim için bu sorumluluk duygusunu size bir söz verdiğim. Sonuçta bu ağızdan çıkan bir söz var ve benim her zaman söylediğim şey ve bu konuda her zaman ama her zaman benim ne kadar hassas olduğumu biliyorsunuz. Söz vermek her zaman dediğim şeydir. Söz bir kere ağızdan çıktı mı ve bununla alakalı da bir laf vardır ki söz ağızdan çıkana kadar senin esir, esirindir. Söz ağızdan çıktıktan sonra sen onun esirisindir. Ben size bunu sonuçta söyledim.
Ve bunu söyledikten sonra bunu yapamamak gerçekten beni en üzen, en çok üzen, kıran ve beni mahcup, sizin karşınızda mahcup düşüren bir şey. Ben el-, beni biliyorsunuz, ben elimden geldiğince, elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığımı çok iyi biliyorsunuz. Burada kaliteli bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çünkü bu hanımefendiyi Türkiye'de yayına çıkartan olmadı. Ve biz bu hanımefendiyle konuşup yayına çıkartmak ve oyunla alakalı olduğu için ve oyun da ülkemize sevildiği için ben çıkarırsak çok güzel olacağını düşünüyordum. Böyle bir plan proje vardı. Ancak şöyle konuşmaları da gösterecek olursam size. Şimdi ilk maçta benim, benim konuşmaya başladığım şekil şuydu. İşte merhaba, biraz zamanın var mı diye sordum. Evet, hani biraz zamanım var. Is this about, hani konu five dates hakkında mı dedi. Ben de evet bu ve biraz da hani ben sana yayınla alakalı beraber yayın yapabilir miyiz gibisinden hani konuşuyorum. İşte hem burada söylediğim şey hem oyunla ilgili, hani oyunla alakalı hem de küçük bir interviewer, yani küçük bir konuşma yapalım, hani muhabbet edelim. Senin e, oyun dünyasıyla alakalı düşüncelerin gibisinden bir yazı yazdım. O da okey olabilir, olur dedi. Ben dedim ki harika, mükemmel. Ne zaman e, boş zamanım var? Hani şu anda çok mutluyum. Hani bunu duyduğum için de çok mutluyum gibisinden bir laf söyledim kendisine. Şu an kamera açabilir misin? Hani açabilirsin değil mi dedim. I want to, e, hani bir ayarlama yapmak istiyorum vesaire, hani ona göre dediğimde I am işte haftaya pazar günü ya pazartesi günü, yani dünle alakalı boşum. Hani okey mi gibisinden sordu. Sıkıntı olur mu dedi. Burada kendisi zaten bir fotoğraf attı. Az önce dedim. Ondan sonra da biraz zaman verebilir misin gibisinden konuştum. Burada da amacımız şu. Eray'la hani translate edecek olan, bir şekilde arada tercüman olacak olan Eray olduğu için e, hani Eray'la da konuşmam gerekiyordu. O yüzden söyledim. E, şimdi mi yoksa dedi pazartesi mi? Hani e, pazartesi daha iyi. Hani birkaç gün sonra da olabilir. Belki salı günü olabilir. Ee, hani bunu birazcık insanlara paylaşmam için, reklamını yapmam için, ad, advice, advertise yani hani e, reklamını yapmam için biraz zamana ihtiyacım var dedim. Tamam, süper. Pazar, salı günü daha iyi olur dedi. Hani bak pazartesi günü olur ama salı günü daha iyi olur dedi. Ee, ben de burada işte söylüyorum nasıl olacağını, işte nasıl geçeceğini vesaire. Güzel diyor, her şey okey, problem yok. Hangisi senin için daha iyi diyor. Hani ben orada söylüyorum pazartesi de salı. O da ben dedim ki salı günü benim tatil günüm. Salı günü e, olursa ben yine okeyim, sıkıntı yok dedim. Önemli olan burada zaten onun e, zamanı bizim için. Çünkü e, yoğun olabilir, şey olabilir, bilemem. Önemli olan biz konuğa göre hareket edelim istedim burada. Bu da bizim inceliğimiz zaten. Yani burada bu da benim inceliğim, ince düşüncemden ötürü.
Ee, Discord hesabım var mı ya da Discord'um var mı? Ve sonrasında Eray'la konuştuktan sonra da ee, burada söylüyorum zaten. Salı günü okeyiz. Ee, hani şu anda senin orada saat kaç dedim. Ben dedi Londra'da yaşıyorum dedi. Hani nerede yaşıyorsun? Senin orada saat kaç? Çünkü ona göre Eray'da konuştuğumuzda da Eray dedi ki kanka dedi nerede yaşadığını söyle, sor dedi. Saat farkından dedi. Bize göre dedi endeksleriz. Onun için de rahat olur, bizim için de rahat olur. Zaten amacımız oydu. Ee, Discord'u bilmiyorum. Ay, hani do- indirmem mi lazım dedi. Ben de evet dedim. İndirmen lazım. Ya da dedim bilgisayardan, laptop'tan da açabilirsin. Ee, hani ister telefondan gir, ister laptop'tan gir, sıkıntı yok dedim. <clears throat> Senin orada akşam saat yedide, bizim burada saat on diyorum, tamam mı? Ee, senin için sıkıntı yoksa okeysek ayarlıyorum dedim. O da evet tamam, salı günü saat yedide, yani ona göre saat akşam yedi, bize göre saat on oluyor. Okeylendi. Sonrasında e, burada hani telefona indiriyorum. Telefona okeyim diyor. Telefondan girelim dedi. Tamam dedim. Eğer dedim indirdiysen e, ben sana bir link atacağım dedim. Okey. İndirdim. Güzel dedi. Ben burada okey. E, hani şeyini verebilir misin? I D'ni malum Discord'dan ben hani kafamdaki şey şu. Sunucuya girer isterse, istemezse arkadaş olarak ekleyelim. Hani bir e, Discord'u kullananlar biliyorsunuz siz de. iki üç kişi böyle grup sohbeti yapabiliyorsunuz. Ee, öyle olunca da doğal olarak ki hani en azından Eray, ben e, ve e, geesmall'la konuşuruz. Discord üzerinden hani e, grup sohbetinden devam ederiz. Kamera falan açılacak çünkü. Ben de burada bizim bu linki zaten hepiniz biliyorsunuz. Bu da bizim global Discord linkimiz. Bütün YouTube'daki videolardan tutun da hepsine kadar zaten az çok linkleri görebilirsiniz. Devamında bu benim server linkim diyorum. Hani burada mısın? Bak dün yazdım. Kusura bakma yarın hani account açamadım. Yarın yapacağım diyor. Ben de burada hani iki gün var. Bana bir iki gün hani bir test edelim manasında. Hani bana bir kamerayı göster, şeyi göster. Hani bir problem var mı yok mu, nasıl yaparız? Onu bir test edelim gibisinden bir burada bir şey söylüyorum. Bir problem olmasın sonrasında diyorum. Aradan biraz zaman geçiyor. Ben bugün yani bugün mü dün yine. Dün konuşuluyor bu. Bu S S'leri de zaten dün aldım ben. Dün de e, okey misin, tamam mısın, nasılsın, iyi misin deyip Georgia'ya sesleniyorum. Instagram üzerinden yine. Production yani ajansımla görüştüm diyor. Ajansımla görüşüyorum diyor. Okey misin? Ta, hani olabilir konuşuyorsun. Beni ilgilendirmez yani ajansınla. Önce en başında bana okey verdin sonuçta. Hani test edecek miyiz? Yarın için diyorum.
O da özür dilerim, sana kesinlikle söylemem gerekiyordu ama maalesef ki ajansım ya da takımım, işte hani ekibimdekiler bunun olamayacağını söylüyor dedi. Ben de Twitch'te yayın yapıyorum sonuçta ve kısa küçük bir şey yapalım istedim. Hani herhangi bir şekilde ille de oyunla alakalı, yani Five Dates ile alakalı değil, kalkıp hani bunu şeyle de normal bir şekilde sohbet de edebiliriz. Bir talk show tarzında da olabilir. İlla hani Five Dates hakkında değil, en azından bir saatlik bir konuşma, bir saatlik bir sohbet edelim dedim. O da hani burada zaten nerede o? Bir dakika. Takı şeyinin e, gerçekten çok özür dilerim. Benim hatam. Benim hatam demiyordu. Çok özür dilerim diyor burada. En başında da e, özür diliyorum. Benim takımım e, bunun izin vermedi. Bunun olmayacağını, bir tak herhangi bir şekilde bir ne derler ona? Bir yere çıkamayacağımı söylediler dedi. Ben de burada üç gün önceden ben sana söyledim dedim. Hani sen de bana üç gün önce okey dedin. Kalkıp da şimdi bu konu hakkında bana gelip takımının hani e, takımınla konuştuğunu söylüyorsun ve ben bunu chat'teki insanlara nasıl söyleyeceğim? Ben sadece konuşalım, yani oyun hakkında konuşalım istemiştim. Hani e, şey yapmak istemiştim. Benim yaptığım yanlış bir şey mi var? Ben ne yaptım da hani e, şey yaptım. Ben sadece sana burada kalkıp hani konuşabilir miyiz gibisinden bir soru sordum. Benim burada kalkıp da yanlış bir şeyim, sana karşı kötü bir şeyim olmadı gibisinden açık açık söyledim. Hani bu şekilde şey yaptım. Sonrasında burada da işte yine aynı şekilde aynı şeyleri tekrar ediyor. Büyük ihtimalle hani benim düşüncem ya ajans diye bir şey yok orada. Hani açık konuşayım. on beş yirmi izlenen bir insanım ve bu izlenme muhabbeti yüzünden ya ben buna gelsem ne olur gelmesem ne olur gibisinden beni küçük gördüğü, küçük görmüş olabilir ya da ajansı gerçektir. Ajansın e, baktığı şey izlenme sayısıdır. İzlenmeler düşük ya da izlenme düşük olduğu için böyle bir şeye müsaade etmemiş olabilir. Bu da olabilir. Ben de hani burada dedim ki herkes seni bekliyor dedim. Yani e, bunda bir şey yok. Benim bir ton, bir ton dedim şeyim var. Ya da takipçime baktı. O da olabilir. Aynen bu şekilde. Ee, ben dedim sonuçta insanların karşısında yalancı konumuna düşeceğim dedim. O da bizim konuştuklarımızı, sana neler söylediğimi söyleyebilirsin gibisinden bir açıklama yaptı arkadaşlar. Olay bu. Dürüst olmak gerekirse. Şimdi şöyle de göstereyim. Bu konuşmanın ardından, tamam mı? Bu konuşmanın ardından Instagram'dan beni gördüğünüz gibi bakın. Buraya tıklıyorum tekrar. Enter'lıyorum. İçeriye ulaşılamıyor. F beş atıyorum. Bir daha atıyorum. Hatta şuraya tıklayıp atayım. Bu konuşmadan on dakika sonra da beni Instagram'dan kendisi engelledi. Yani olayın Benle şöyle tam ekrana geçeyim. Olayın benle herhangi bir şekilde bir alakası, bir şey yok açıkçası. Ben getirmeye çalıştım. İlk başta okey dedi. Sonrasında da gördüğünüz gibi kendisi bir takım şeyleri bahane ederek gelmek istemedi. Bunu her zaman söylüyorum. Tekrar tekrar söylemek istemiyorum. Tekrar tekrar söylemeyeceğim. Bu konuyla alakalı. Herkesin kendi bilir. Kendisi böyle istemiş. Yapabilir. Hiç sıkıntı yok. Ama en başında hep söylediğim bir şey vardı. Hep de söylüyorum bunu. Arkadaşlar, izlenme sayınız düşükse siz götünüzü de yırtsanız, ki görüyorsunuz zaten yapıyorum, <laughs> yırtıyorum gerekirse. Ama izlenme sayınız düşükse zaten bir şeyleri yapamıyorsunuz. İsteseniz de olmuyor. Sizden ricam şu yayınlara artık gerçek anlamda bir şekilde gelmeniz, takip etmeniz, bir şekilde buraya gelip bu izlenme sayısının yükselmesi, yükseltmeye çalışmak. Yani kalkıp bir selam verip gitmek. İşte atıyorum ya bu ne yapıyor bakayım. Aa, o gün yayındaymış bakayım. Ha ne oynuyor? Ya ben sevmiyorum deyip çekip gitmek. Bu değil arkadaşlar. Açık konuşayım. Yani destek olmak bu değil. Eğer size göre destek buysa. Değil. Takip ediyor olmak da bir destek değil. Ben burada hiçbirinize abone olun, şunu yapın, bunu yapın demedim. Twitch için söylüyorum bunu. Benim burada her zaman dediğim şey arkadaşlar, yayınlara gelin. Ben sizden günde kaç saat yayın açıyorum? üç saat, belki dört saat yayın açıyorum. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Günde üç saat dört saatinizi ayırın. Ya işim mi var? En kötü. Ya bir yerde açık bırak. Bilgisayarın bir yerinde açık bırak. Anladın mı? İşini yap. Ben sana hiçbir şey demiyorum. Ama bir yerlere geleceksem bu sizin desteğiniz sayesinde, sizin düşünmenizle, sizin e, elinizi taşın altına koymayla bu iş olur. Ben tek başıma yapamam. Benim tek başıma yapabileceğim bu. Konuştuk, söz verdi, anlaştık ve olmadı. Şimdi e, burada hepimiz e, bir şekilde bir şeyler için, iyi bir şeylerin olması için, kaliteli ve düzgün bir şeyler olmak için herkes canla başla bir şekilde uğraşan insanlar var. Burada tek tek herkesin adını söylemeyeceğim. Onlar kendilerini biliyorlar kısaca. Buradan onlara selam olsun. Ama bunun dışında bakın, varsa bir öneriniz, bir projeniz, bir değişik bir şeyiniz. Ya abi bu izleyici sayısını arttırabilir. Gelin bunu söyleyin. Ya da kardeşim bunu söyleyecek adam zaten benim her yayınıma gelen adam bunu söyler. Her yayına gelmeyen adam bunu zaten kalkıp söylemesin. üç beş yayına gelip sonrasında ya benim şöyle bir düşüncem var, senin yayın izleyici artar demesin. Gerek yok. Bunu söyleyecek olan adam nedir? Her yayına gelecek olan adamdır ya da gelen adam bunu söyler zaten. Sizden de ricam, ciddi anlamda söylüyorum. Mümkünse buraya biraz artık daha önem gösterin. Biraz daha üstüne düşün.
Başka bir şey söylemeyeceğim. Bu bu kadar küçük, kısa bir açıklamalı bir yayındı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrarını YouTube'da bulacaksınız. Ee, kendinize iyi bakın. Sağ olun, var olun.